Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. on Mayıs Salı Ankara At Yarışları'ndan vereceğim. Arkadaşlar Bursa'da altılı yanı yakaladık. Pek bir para vermedi. doksan küsur lira para verdi. Sizlere iki banko, iki tane alternatif banko şey yaptım. Birinci ayakta da dört numara güvendiğimi size söyledim. Bir para vermedi arkadaşlar. Bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Bir cep harçladılar arkadaşlar. üç bankolu oynayan arkadaşlarımız en azından bir cep harçlığı aldı. Tekrar bunlar arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde sekiz koşuluk bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşuda dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşuda altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşuda başlayalım arkadaşlar. Saat üç buçukta üçüncü koşuda altılı ganyan başlar. Handikap on dört, dörtte yukarı Araplar, bin dört yüz metre çim. Burada arkadaşlar dört numara Cetamo alternatif bankodur. Takipten Bitay dört numara Cetamo alternatif bankodur. Önce rakibi iki numara Luxor. Daha sonra beş numara Kızılok. dokuz numara Hatat. Bu dokuz numara Hatat'a takipten Bitay. Yani Cetamo'ya daha çok güveniyorum arkadaşlar. bir numara Küçük Aşi ve üç numara Büyük Alay diyeceğim arkadaşlar. dört alternatif bankodur. Orta ölçekli kupalar için misli kupon yapan arkadaşlarımız için dört alternatif bankodur. Rakip iki, beş, dokuz, bir, üç dedim arkadaşlar. Saat dörtte dördüncü koşu. Altılı yer ikinci ayağıdır. Şartlı üç, dörtte yukarı Araplar. bin iki yüz metre kum. Burayı ilk atıp yedi numara Doru Yiğit Gökhan Kocakay'la. Daha sonra beş numara Mezzafer. Arkadaşlar orta ölçekli kupalar için bu kent yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Güvendik, dokuz numara Unzer ve üç numara Asrayalı değerlendirebilir. yedi beş orta ölçekli kupalar için yeterlidir arkadaşlar. Hem, hem adamlar yedi beş buran bitmişidir. Ha, güvenmeyen arkadaşlarımız sekiz, dokuz, üçü değerlendirebilir. Saat dört buçukta beşinci koşu altılı ayağının üçüncü ayağıdır. Handikap on beş, dörtte yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çiğ.
Buraya atım dört numara Senna. Takibe bir tay. Daha sonra üç numara Ana Henrietta. iki numara Sin. Arkadaşlar orta ölçekli kura için bu üç at yeterlidir. dört, üç, iki. Bir gün diğer arkadaşlarımız Arkül'de olsa bir numara Aybüke, beş numara Hanife Sultan ve yedi numara Wild Cross diyeceğim arkadaşlar. dört, üç, iki orta ölçekli kura için yeterlidir. Büyük önleyen arkadaşlarımız bir, beş, yedi. Saat beşte altıncı koşu. Altılı ayağın dördüncü ayağıdır. Kısa vadeli dört yaş Araplar bin beş yüz metre kum. Burada bir numara Özaydın Banko diyeceğim. Bir numara Özaydın Banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar son ayakta bir alternatif bankom var. Özaydın'ı yıkmaya kalkarsanız bir rakip önce dört numara Tuştağı arkadaşlar. altı numarayla Ekür'dür. Rakip isteyenler veyahut da ikili oynamak isteyen arkadaşlarımız bir arkası dördü değerlendirebilir. Saat beş buçukta yedinci koşu. Altılı ayağın beşinci ayağıdır. Handikap on altı. dört yaşlı Araplar iki metre kum. Burayı atıp beş numara Berat'ın. Daha sonra yedi numara Serhat Fırtınası. üç numara Kral Tunca. Arkadaşlar orta ölçekli plan için bu üç at yeterlidir. Bir oynayan arkadaşımız bir numara Oğlum Giray ve altı numara Arif Can'ı değerlendirebilir. Saat altıda sekizinci koşu. Altılı ayağın son ayağıdır. Maiden. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. Bu da dokuz numara Allandraka alternatif bankodur arkadaşlar. Ha, direkt niye banko önermiyorum arkadaşlar? Bazen starta oyalanıyor arkadaşlar. Startı ağır aldığından dolayı direkt banko önermedim. İsteyen arkadaşlarımız iki bankoyla değerlendirebilir. Yani Özaydın'ı, Allandraka'yı banko olarak yazabilirsiniz. Her rakip isteyenlere öncelikle takipteki on yedi numara Ultra Shooter var. Gökhan Kocakay'la. Daha sonra bir çizgi çekelim arkadaşlar. dokuz Allandraka startta oyalanmaz arkadaşlar. Bu grubu rahat geçmesi lazım. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben Allandraka'ya da güveniyorum. Startta oyalanmazsa taydır arkadaşlar. Özaydın'a da güveniyorum.
Startı oyalanmazsa, startı fazla ağır almazsa bu grubu rahat geçmesi lazım. Eğer rakibi ise öncelikle takipteki on yedi numara Ultra Shooter. Daha sonra bir çizgi çekelim arkadaşlar. Sıralı beş Mayıs vardır. Büyük oynayan arkadaşlarımız on iki numara Mirdoğan, üç numara Shine Breaker, on dört numara President of City, sekiz numara Grey Eagle ve iki numara Anton Gray'i değerlendirebilirsiniz. dokuz alternatif bankodur. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Startta oyalanmazsa bu grubu geçer. Ha, oyalandığı takdirde önce rakibi on yedidir. Bir çizgi çekelim. on iki, üç, on dört, sekiz, iki rakiplerdir. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendiren bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum size bir faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Arkadaşlar bir millet böyle videolarımı kısa yapacağım. Ses tellerimden dolayı hepinize tekrar özür dilerim. Kusura bakmayasınız. İyi akşamlar, bol şanslar dilerim arkadaşlar.